Sıcak bir gelişme vardı. Onun detaylarına bakacağız şimdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Mossad Ajanlığından yakalananlar arasında bakanlığa bağlı doktorların olduğu iddialarına sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yaptı biliyorsunuz. O açıklamanın detaylarına bakacağız. Açıklamalar ne yöndeydi? T G R T Haber muhabiri Merve Şahin'e gidelim. Merve, neler aktaracaksın bu önemli detayla ilgili?
Mehmet Aydın, aslına bakarsanız geçtiğimiz günlerde Milli İstihbarat Teşkilatı ve İstanbul Emniyet Müdürlüğü çerçevesinde önemli bir operasyon gerçekleştirmişti. Mossad ajanları İsrail İstihbarat Teşkilatı'na yönelik bir operasyon gerçekleştirmişti ve Mossad ajanları yakalanmıştı. on beş şahıs tutuklanmış, on iki şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış. E, yurt dışına çıkma yasayla birlikte yedi şahıs da sınır dışı edilmişti. Bu şahısların arasındaysa Mossad ajanları arasında e, bir sağlık çalışanı olduğu iddia edildi. Bunun üzerine de İYİ Parti Milletvekili, Balıkesir Milletvekili Turhan e, Çömez ise bir açıklama yapmıştı ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yı istifaya davet etmişti. Bunun ardındansa Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama yaptı. Doktor olduğu iddia edilen yabancı uyruklu şahıs temizlik görevlisidir dedi. Operasyon sonucu çıkarıldığı adli merci, mercilerle adli e, kontrol ve yurt dışına çıkma yasayla serbest bırakılmıştır dedi Bakan Koca ve Mısır uyruklu olduğunu belirtti bu kişinin. Avrupa Birliği ile ortak yürütülen göçmen sağlığı merkezleri projesi kapsamındaysa iki bin on dokuzda işe alındığını belirtti bu şahsın. İşe alım öncesinde ise Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yapılan güvenlik soruşturmasında olumsuz bir bulgunun tespit edilmediğinin de altını çizdi Bakan Koca ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca kendisine otuz bir Ocak iki bin yirmi dörde kadar çalışma izninin verildiğini belirtti ve bu noktada temizlik görevlisi şahsın bugüne dek hiçbir sağlık hizmetine dahil olmadığını da Bakan Koca belirtmiş oldu. Aynı zamanda şahsın doktor olduğu iddiası üzerine de fırsat değerlendirme girişimi olduğunu belirtti ve bu iddia sahipleri yabancı uyruklu doktorların güvenlik soruşturması yapılmadan, hiçbir sınava tabi tutulmadan diploma ve vatandaşlık aldıklarını iddia ettiğini söyledi. Defalarca bunu tekrarladıklarını belirtti Bakan Koca ve aslında onların kendi sözlerine inanıyor olması somut gerçeği değiştirmez. Bu sözlere yeniden, bu sözlere karşı yeniden açıklamada gerektirmez ifadelerini kullandı Bakan Koca. Talep ettiğimiz hakikat, hakikate saygıdır ifadelerini kullanmış oldu e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Önemli bir açıklamaydı aslında. Tüm iddialara Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın verdiği cevap da bu şekildeydi diyelim ve sözlerinden size bırakalım.